Neden açmıyorsun beni sen? Ha? Neden cevap vermiyorsun telefonuma?
Şahika anne kız öğrenci. Yani vergiyle falan uğraşmasın diye elden ödedik.
O ne demek ya? Bizim her şeyimiz kuralına kaydına uygun olur.
Sen de biliyorsun ki ben doğruyu söylüyorum. Ama sen tabii çok dert görmediğin için böyle aşkı sevdayı dert zannediyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. İyilik dizimizi sevenler aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmasın. Neslihan'ın kocam nerede diye Damla'nın kapısına dayanması şüphelerinin en doruk noktasına çıkmasına sebep olacak. Damla ve Murat, bu durumdan sıyrılsalar da Neslihan'ın şüpheleri durulmaz. Damla ise bu durumdan faydalanıp, Neslihan'ı Murat'ın onu aldattığına iyice ikna etmeye çalışır. Şahika dahil kimseye bu konuda tam olarak güvenemeyen Neslihan son çareyi Koray'a danışmakta bulur. Herkesin peşinde olduğu gerçekler ise, holdingin yıldönümü kutlamasında bir araya gelir. Pandora'nın kutusu açılmak üzeredir.